Gebeliğin son ayları gerçekten zor oluyor. Şeyde giderek büyüdüğü için gebelik materyali, yani bebek giderek büyüdüğü için onunla ilgili sorunlar da büyük oluyor. Gebeliğin ilk başlarında hafif bir kanama mı, leke mi, akıntı mı falan derken gebeliğin sonlarına doğru amanın suyum mu geliyor? Bu çok büyük bir endişe. Doğru, evet, suyun da geliyor olabilir. Bunu ayırt edemezsin. Mutlaka muayene etmemiz lazım. İlla bakacağız yani. Hatta mümkünse spekülümle vajinanın içine bakacağız. Rahim ağzından o akışı göreceğiz. Ayırt edilemeyebiliyor gerçekten. Bazen idrar da çok kaçıyor çünkü. Özellikle gebeliğin sonlarına doğru mesane tam boşalamıyor. Bebeğin başı mesanenin üstüne bastığı için mesanenin içinde idrar kalıyor. Mesanenin boynu kapanıyor. Tam boşaltamıyor kadın idrarını. Devamlı bir idrar varmış hissi oluyor. O da böyle taşma şeklinde kaçabiliyor arada. Gerçekten idrar da olabiliyor kaçan. Genellikle eğer su geliyorsa o böyle kanlı, hafif pembemsi sümüklü akıntıyla karışık gelir su ve çok tehlikelidir. Hemen kadın doğum müdahalesi gerekir. Hemen kadın doğum acile gitmeniz lazım eğer suysa. İdrar ama acaba idrar mı kaçıyor? Bazen yaz dönemine denk gelirse ter de olabiliyor. Ben böyle çok hastama kilodun fotoğrafını bana bir açsana dediğim olmuştur yani. Hocam gene aynı şey geliyor. Acaba bu idrar mı gene, ter mi, su mu? Bir kilodunun resmini göreyim. Hastalardan kilot resmi istiyorum. <laughs> Öyle bir dönem gebeliğin son dönemleri maalesef.